Çocuklar.
Ne?
Ne yapıyoruz bugün?
Saklambaç.
Saklambaç. Şartım şu, ikiniz aynı yere saklanmıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Ben de sizinle oynayacağım. Size torpil geçeceğim. İlk ebe ben olacağım, tamam mı?
Tamam.
otuza kadar sayacağım çünkü çok zor buluyorsunuz saklanacağınız yeri. Ben saymayı bitirene kadar saklanmış olun, tamam mı?
Tamam.
Hadi sayıyorum. Koşun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. O ses nereden geldi? Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Başladım. Buradalar mı acaba? Yoklar. Burada yoklar. Ne? Burada da yoklar. Burada da yoklar. Onlar en iyi dolapların içine saklanırlar. Burada da yoklar. Koltukların altı. Koltukların altı. Burada da yoklar. Acaba neredeler? Çınar Ömer! Yakaladım seni! Sobelemeye gidiyorum. Sobe, sobe, sobe. Çınar'ı sobeledim. Çık artık, sobelendin. Şimdi Kutay'ı arıyorum. Kutay. Kutay Bedir. Kutay neredesin? Burada da yok. Tararara! Sobe, sobe, sobe. Hadi.
Şöpe şöpe.
Şimdi kim? Kim ebe?
Ben. Ben.
Tamam. Geç şimdi. Kutay otuza kadar. Çınar saklan. Çınar saklan. Çınar gelme yanıma. Çınar gelme yanıma.
Öyle dedim dedim.
Gelme. Sen gelirsen dolabı kapatamayız. Dolabın içine saklan. Şimdi. Çınar bekle. Şöyle bekle. Bekle Çınar. Sessiz ol. Şşş. Sus, tamam mı? Tamam mı? Sus. Bakalım gelecek mi? Şşş. Bitirdi.
Neredeymiş bu?
Ay.
Duvara.
Sesinizi duyuyor. Sessiz ol. Acaba Kutay.
Yok orada değil.
Değil mi?
Yok. O zaman.
<laughs> Geldi, sessiz ol. Sesi geliyor.
O zaman.
Kaç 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 Çınar. Ya. Tüh be, ebeledim bizi. Hadi şimdi Çınar'da. Çınar otuza kadar say Çınar. otuza kadar saymayı bilmiyorsun ama. Say. Saklan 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 saklan. on altı. Kutay niye yanıma geldin?
Nerede?
Koş! Koş! Sobe, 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 sobe. Bitti artık. Kazanan kim oldu? Tabii ki de ben. Sen mi? İyi hadi ikimiz kazanalım.